Arkadaşlar arkada yan yap. Yurt genelinde daha önce almış olduğumuz kararla istinaden belediye başkan adayı çıkarmadığımız illerde AK Parti'nin, yani Sayın Cumhurbaşkanımızın elini kaldırdığı belediye başkan adaylarımızı destekleyeceğimizi açıklamıştık. Şimdi Malatyalı hemşerilerimizle bugün bir aradayız. Büyükşehir Malatya Ocak Partisi Belediye Başkan adayımız Sayın Mehmet Coşkun yanımda. Yeşilyurt Belediye Başkan adayımız Sebahat Demir yine yanımda. Battalgazi Belediye Başkan adayımız Mehribe Uyan Özkanlı yanımda ve il başkanım ve yönetimle birlikte burada Malatya'mızın bu enkazının hızlı bir şekilde kaldırılması için, Malatya'da yeni bir depremlerin, siyasi depremlerin olmaması için bir karar aldık. Uzunca tartışmalar, uzunca toplantılar sonucunda almış olduğumuz kararı açıklıyoruz arkadaşlar. Biz yine Malatya'da da Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın elini kaldırdığı adayları destekleyerek mevcut belediye başkan adaylarımızı geri çekiyoruz. Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olmasını dilerim. Bu anlamda birileri var ki belediye başkan adayı çıkararak seçimi kazanamayacak olmasına rağmen belediye başkan adayı çıkararak Türkiye'nin imajını zedelemek isteyen çeşitli siyasi partiler var. Bunların seçim kazanamayacağını da biliyoruz. Bakın biz bugün hiçbir pazarlık sonucu, hiçbir ittifak girişiminde bulunmadan biz ülkemizi düşündüğümüz için, Malatya'yı düşündüğümüz için, bu bölgenin, bu ülkenin insanların düşündüğümüz için kimsenin önünde engel teşkil etmemek adına belediye başkan adaylarımızı geri çektik. Bunun diğer siyasi partilere de örnek olmasını ümit ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın Amerika'nın nezdinde ve şu anda Filistin'de savaş var. Filistin'in nezdinde. Kuzey Kıbrıs'ta sorun var, Ege'de sorun var, Ermenistan sorunu var, Kuzey Irak, Kuzey Suriye, yani ülkemizin çeşitli sorunları var ve ekonomik sorunu var. Tam böyle bir anda Sayın Cumhurbaşkanımızın imajını zedelemek isteyen siyasi partiler aday çıkararak, kazanamayacağı seçimlerde aday çıkararak Türkiye'ye karşı düşmanlık ettiklerini düşünüyoruz. Özellikle FETÖ'ye siyasi alan siyasi partiler, Yeniden Refah Partisi, Adnan Oktar'la ilişkisine dikkat etmiyor.
FETÖ'ye siyasi alan açıyor ve Türkiye'ye yeni bir saldırı kalk kalkışmasıyla baş başa böyle oturmuş, diğer siyasi partiler de bunu seyrediyor. Biz buna müsaade etmeyeceğiz. Biz kefenli liderin kefenli askeriyiz diyen Osmanlı ocaklarının çatısı altında Ocak Partisi ile bu milletin, devletin yanında sonuna kadar mücadele edeceğiz arkadaşlar.